Spor Yöneticiliği Bölümü nedir? İş imkanları nelerdir? Öncelikle Spor Yöneticiliği Bölümü dünyadaki gelişmelere paralel olarak ülkemizin bilimsel ve toplumsal ihtiyaçlarına yönelik spor yöneticisi yetiştirmeyi amaçlamaktadır. İş imkanlarına gelecek olursak öncelikle pedagojik formasyon eğitiminizi alıp beden eğitimi öğretmeni olabiliyorsunuz. İlgili eğitimlerinizi tamamlayıp akademisyen olabiliyorsunuz. Yerel yönetimlerde spor yöneticisi pozisyonunda çalışabiliyorsunuz. Amatör ve profesyonel spor kulüplerinde yine aynı şekilde spor yöneticisi olarak çalışabiliyorsunuz. Spor işletmelerinde organizatör veya yönetici pozisyonunda çalışabiliyorsunuz. Gençlik Spor İl İlçe Müdürlüklerinde yine spor yöneticisi pozisyonunda memur olarak çalışabiliyorsunuz. Bunun için KPSS'ye girmeniz gerekmektedir. Yine aynı şekilde turizm sektöründe yönetici olarak çalışabiliyorsunuz. Aynı zamanda üniversiteden mezun olduğunuzda seçmiş olduğunuz branşta birinci kademe antrenörlük belgesi alabiliyorsunuz. Rekreasyon bölümünde de alabiliyordunuz. Bunda da alabiliyorsunuz. Konuyla alakalı ve Besyo ile alakalı tüm sorularınızı yorumlardan bize ulaştırabilirsiniz. Hoşçakalın.